Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Guns modunu inceleyeceğiz. Şimdi incelemeye başlayalım diyorum ve başladık zaten. Evet, bakalım ne gelmiş. Telsiz gelmiş. Gördüğünüz gibi. Paraşüt geldi bu arada arkadaşlar şu an. Lan bu telsiz değil. He, bunu yerine alında kötü özellikler veriyor. Oha. Bu ne biçim lan? Bu başka ağacın şey sanki ağaç yıkılmış gibi olmuş. Heh, neyse. Şimdi konu bununla alakalı değil. Şimdi arkadaşlar oyunumuza gördüğünüz gibi hayvan gibi fazla silah geliyor. Şöyle bir tarayalım. Evet, şu an doluyor diye altta. Şöyle oh. Hayvan gibi silah gelmiş. Mesela bozuka var mı lan? Bozuka bozuka arıyorum şu an. Bozukayı şu an çok merak ettim lan. Bozuka. Bu da bozukanın mermisi. O hayvan gibi. Of, buldum. İşiniz bitti dünya. Evet, güzel bir patlama efekti de var. Herhalde mermisi olmadan, bozukanın mermisi olmadan doldurmuyor. Ha, şu. Değil mi senin? Oo, çok. Şu an doluyor mermi. Evet, mermi olsun bir. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ay nedense He. He arkadaşlar, bu da kalkan gibi bir şey işte sanırım. Anlayabil. Evet, dürbün. Gördüğünüz gibi bu gece görüşü dürbünüymüş arkadaşlar. Dürbünler ya. Arkadaşlar bu modda çok şey var. Müziğin iki bölümlük olacak. Şaka yapıyorsun. Jetpack dersen deliririm. Yok. Normal dürbün. Zoom dürbünü mü? Zoom. Bu ne lan? Zoom binoculars. Herhalde bu Bot Launcher'ın Pro'sunda çalışıyormuş. Evet, bıçak var. Şu bıçak. Oo. Fiya fiya. <laughs> Güzel. Gördüğünüz gibi bunda böyle dolmuş mu lan mermi? Yok. Daha var.
Biz sanırım çektiğimizde dolmuyor. Bu ne? Ha, bu da arrow atıyorsun. Evet, bu arrow mu? Atıyor. Lan bunun ateş etme düğmesi yok ya. Neyse, onun ne olduğunu şu an pek anlayamadım. Evet, şimdi bombalara geçmeden önce size zırhları göstermek istiyorum. Evet, o mis gibi bayağı bir zırh ekli. Şu iki çeşit yeni zırh ekleniyor. Şu ikisi. Evet, bu zırhlı ekleniyor işte gördüğünüz gibi. Şu havalı şekil şuku. Bakalım kaç veriyor. Tabii Game Mode birde olunca bile göstermez. Neyse. Evet. İnşaat Game Mode sıfır. Oyun modu ismi Cihan olarak ayarlandı. Evet, bakalım nasıl görünüyor bu setler. Kaç koruma veriyor lan? Hmm, dört buçuk mu? Düşükmüş ya bunun koruması. Şunu bir giyeyim. Bakalım sen. Oha arkadaşlar. Bu, bu ne zırhı lan? Arkadaşlar full veriyor ve özellik veriyor. Direnç ve yavaşlık. Sonsuza kadar böyle. Of, çok havalı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Night Vision zaten adında Night Vision var. Geri görüş falan. Oh iyi. Slash. Evet, şimdi devam edelim. Bir bakalım başka neler var. Arkadaşlar ama şunu göstermezsem resmen modun tadı kalmayacak ama ya. Nerede o? Raygun. Oh. Arkadaşlar şimdi şu an bakın. Resmen oyun çöktü. Evet, gördüğünüz gibi sanırım o silah çok güçlü diyebiliyorum. O yüzden öyle dedim ben de, öyle güçlü diye bildiğimden oyun çöktü. Lan bir ateş ettim alt tarafı, oyun nasıl çöküyor? Raygun helal olsun lan, oyunu çöktürdüm. İnşallah tur mahvetmiştir. Çünkü o turda yani tamamlayınca tanışacaktım yani bir de. O turda yapıyordum. Neyse başka bir turda yapalım, yoksa o turu mahvetmek istemiyorum.
Hmm, modlar. Ama önce diğer modları kapatayım bir. Şu kaynak paketlerini falan. Zaten şurada hiçbir şey yoktu diyeyse şurada. Büyük ihtimal hiçbir şey değildi. Hı. Bunu da çıkartalım. on sekiz megabayt mı alıyor? Evet, oynadı. Arkadaşlar bu arada bu son falan test edeceğim. Bu Hulk modu yapmıştım ben Mod Maker'dan, zaten modu yapmasını gösterdim. Silah göstermiştim herhalde, evet ya. Yok, armor. Evet, armor yapışını göstermiştim. Hem armoru falan görmüşsünüz siz. Ama ya error vermiş iyiydi o video. Heh, arkadaşlar açıldı. Gördüğünüz gibi yeni silahlarımız geldi elimize. Raygun'ı bir deneyeceğim ya. Her türlü seni deneyeceğim Raygun. Ana. Bu mu yani? Ben şu oyun çöktü falan çok iyi bir şey sanıyorum. Lan buna kaç atıyorsun? Kaç vuruştu bunu yok ediyor? Aa, bu Raygun'la işimiz var abicim. Arkadaşlar şimdi oyunun en büyük silahlarından birini göstereceğim. Resmen bunu göstermesem olmaz. Minigun tabii ki de. beş yüz mermi lan. Dur lan. Kime ateş etsem bunu? Kim bunu ölme uğruna sıkmamı ister? What the fuck gördüm. Lan lan lan. Nasıl ateş ediyor? Ateş ediyor. Ta ta ta. Of, ateş ettim. Şu an ateş ediyor. Of of, oyunu kastırıyor arkadaşlar. Gel lan. Çat. <laughs> Server pişmi. Gel lan sen de. Yok ederim. Gel seni şu uzak. Yakınlaştırdım, hadi ateş. Onu yok edeceğiz. <laughs> Çok güzel arkadaşlar ya. Bakın. Arkadaşlar durun, şu an bozukayı bir halka kullanmak istiyorum. Bakalım. Ne kadar işe yarıyorsun bozuka. Bakalım lan. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Can. Bu kadar mı yani? Ben böyle bir şey falan olur sanmıştım. O zaman bu Kullanmak zorundayım lan. Alev silahı arkadaşlar. Alev bu. Alev fışkırtan. Şu alev silahımı yakacağım lan. Hepsini yaktım. Etrafı yakıyorum bir de. Arkadaşlar şu an çok alev püskürttüğünü görebilirsiniz ama hemen yağmurdan sönüyorlar. Normalde daha çok püskürtüyor ama yağmur var ya. Shotgun. Shotgun mu bu? Shotgun diye. Bakalım bu nasıl bir silah lan? Bunun ne olduğu gerçekten bilmiyorum. Lan bu G T A beşteki hani şu değil silah değil mi? Reload. Of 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 of. Bu silah birini ateşlese adam resmen ölür lan. Olan silah değil mi lan? Oo çok iyi. Bu ne lan? Arkadaşlar çok süper bir silah bence. Adı ne lan bunun? Minigun bir şey yazdı ama da. Ha bu da patlatan minigunmuş. Minigun pat T N T minigunmuş bu. T N T minigun. Dünyayı yok edeceğim lan. Vay, ça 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 ça. Öleceğim lan at. Evet, tek mermiyle bir atı öldürdüm. Ama yarım saattir bir vuramadım ki. Her R P G buldum lan. Atım bir yok etsin etraf. İyi yok etti valla. Arkadaşlar ama şu silahı göstermedi oyunun tadı kalmaz. Nerede o, nerede nerede? Bu bakayım. Bakalım kaç vuruyor. Arkadaşlar herhalde buydu yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Evet arkadaşlar efsane silah. Gördüğünüz gibi. Ana kaç lan. Kaç lan buralar perili. Lan kaç. Kaç buralar perili lan. Orada yağmur yağıyor ve garip şeyler oluyor arkadaşlar. Çat çat çat. Şöyle ateş edeyim. Acaba moddan filan mı diyeceğim de yani.
Bakalım. Biraz da teste başlayalım ya. Aa, şunu buldum. A T B Spam Hulk. Hulk ne yapıyorsun lan? Hulk'ın yavruları doğuyor arkadaşlar bir de. Hulk'ın yavruları bile ölümsüz şu an resmen. Arkadaşlar Hulk'ın yavruları ölümsüz yanlış dedim ya. Hulk'ın yavruları çok kolay ölüyor arkadaşlar. Tek Hulk çok zor ama. Normal Hulk resmen ölmüyor. Bir görün. Görün yani. Al. Ana! Lan ben buna bin iki yüz can koymuştum lan Hulk. Sana üzülüyorum lan. Bu silah yerinde. Bozukayla vurdum ölmedi lan. Bu silah mı yeniyor lan? Bu silah A S P ne güçlüymüş. Arkadaşlar bu arada molotof da var gördüğünüz gibi. Her yere yakacağım şimdi molotofla. Yaşasın, yanıyor her yer. Arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Lav dünyası. Şöyle kendinize lav geçidi yapabilirsiniz yani bunu. Ya. Ya da canınız sıkınca böyle gökyüzüne atın, yere bakın ondan sonra şöyle. Aa yetiyor lan. Böyle diyebilirsiniz yani. Neyse. Peki. Şimdi halka geçtim. Bir silah test edeyim. İskelet at üzerinde. Mesela ha, seni deneyeyim. Seni. Seni. Zaten bu tek atacak ama neyse. Bu videonun sonunda böyle yapayım. Bu son, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşça kalın. Oha tek yemedi. La. Görüşürüz. Hoşça kalın. Takipte kalın. Aşağıdan abone olmayı, ay abone olmayı sakın.